Sen tanımamışsın beni.
Konuşalım sonra. Oley be! Körün istediği bir göz, Allah verdi göz bankası, iyi mi? Hazır ol Yusuf. İntikamım avantür olacak.
Dur!
Ay! Kimsin sen? Parola!
Ay, ay şekercim ne yapıyorsun? Beni de korkuttun ayol. Ay tanımadın mı beni? Ben yeni hemşire Sultan. Şu devir teslim zimmet işleri bir türlü bitmedi de onları halletmeye geldim.
He, parola o kadar uzun olamaz ki. Parola!
Ay şekercim sokma şunu burnuma Allah aşkına. Hem sen şey değil misin? Ha, geçen gün revire gelen neydi ismin?
Gel. Gizli Albay Vedat Yemişçi.
Güzel albay mı? Aa.
İnanmadın değil mi? Gizli polise inanıyorsun ama. Gizli askere niye inanmıyorsun?
Ölümü öp.
Allah uzun ömür versin de madem öpeceğim niye o kadar uzun bekliyoruz ki?
Efendim?
Boş ver. Hadi bu seferlik ben söyleyeyim parolayı. Parola, seni seviyorum. İşareti de ben de seni.
Aa, vallahi mı?
Vallahi ama sadece Nizamiye'de böyle. Hani içeride hayvan herif, işareti de anlamadım bana mı dediniz? Hadi baştan alalım, çalışalım buraları iyice bir. Buradaki parola ne?
Seni seviyorum.
Bir daha söyle.
Seni seviyorum. <laughs> Seni seviyorum.
Ben de seni.
Ay, çok eğlenceli.
Asker, Sultan Hanım,
Eh, merhaba. Şu devir teslim işlerini halledeceğim şekercim, görüşürüz.
kolay gelsin. Ne oluyor burada asker?
Vallahi bir şey oldu yok komutanım. Ben kendisine parolayı sordum. O da birdenbire seni seviyorum demeye başladı. Yok ben sana yanıyorum, ölüyorum. Yok illa çarşı izninde bana gel eve. Çok affedersiniz, biz kendisini hemşire zannediyoruz ama <laughs> değil herhalde, hasta.
Ha. Şimdi sen ona parolayı sordun. O da sana bunları söyledi, öyle mi?
Öyle vallahi komutanım. Hayır. Böyle bir hatun bana niye baksın siz dururken?
Neyse. Şu an aklıma bir de daha gelmedi ama gelin de vereceğim. Burada bekle.
Hı. Sap döner, kervan döner, gün gelir hesap döner Yusuf Efendi.
Sultan Hanım, Sultan Hanım. Müsaadenizle size bir soru sorabilir miyim?
Buyurun sorun.
Parolayı biliyor musunuz?
Hayvan herif.
Bana mı dediniz?
Hayvan herif?
Ö- özür dilerim ama e, herhalde bir şey yanlış anladı. Benim konuşma biraz peltek ya.
Ay rica ederim, esas siz beni yanlış anladınız. E, parola hayvan herif değil miydi?
Ha öyle. Parola hayvan herif.
Hı hı.
Kim söyledi de bu parolayı?
Gizli albay.
Gidli albay.
Evet, dedi ki Yusuf varsa dedi parola hayvan herif söylersiniz dedi.
Gidli albay Yusuf Azman dedi. Parola hayvan herif dedi. Başka ne dedi? Ay neyse canım. Ee, boş verin neler dediğini. Bir eğitimi e, Gidli albaya bir deda dütünelim. Çünkü tinirden anda kendi başıma dütünemiyorum.
Ay siz gizli albaya ceza falan verebiliyor musunuz?
Tabii verebiliyorum. Gelin dütünün tin. Bak görün nasıl veriyorum ben o dedayı.
Merhaba. Ya canım, buddy benim bir anons vardı da bir yaptırıversene.
Vedat. Asker anons yaptırır mı hiç?
Oğlum sana soru sor demedim, anons yap dedim ya.
Kimi istiyorsun?
Uzman Yusuf.
Ha, uzman Yusuf'u. Ya abi git işine ya. Yakacak mı beni? Hayatta yapmam valla.
Allah Allah, amma korktun lan, asker adam korkar mı be? Ver bakayım sen şunu bana.
Abi bırak şunu.
Ver ulan şunu.
Bırak.
Seyret şimdi abini. Uzman Çavuş Yusuf Yiğit Türk Ziyaretçi Parkı'na bekleniyorsunuz. Uzman Çavuş Yusuf Yiğit Türk Ziyaretçi Parkı'na bekleniyorsunuz.
Allah Allah. Kim acaba? Eh, müsaadenizle. Ben bir diğer Etli Parkı'na kadar gidip hemen dönerim ondan sonra.
Ay hiç rahatsız olmayın. Siz rahat rahat işlerinizi görebilirsiniz. Vallahi ben gönül koymam.
Estağfurullah. Kolay gelsin.
<laughs> Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Dönmesem daha iyi olur ya. Benden çok revirdeler ayol.